Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği yüz gün iki yüz etkinlik programı kapsamında bu akşam Aşıklar Bayramı var. Her zaman olduğu gibi bu akşam da kameralarımızı Kültür Park'a çeviriyoruz.
Evet, değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz, Konya Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği yüz günde iki yüz etkinlik, iki yüz projede maşallah diyelim yetmiş birinci gündeyiz. Bugün Aşıklar Bayramımız var. Gerçekten birbirinden değerli aşıklarımız Konya'da Kültür Park'ta olacaklar. Birazdan biz ana haber bağlantısındayız. İlk bölümde aşıklarımızdan iki tanesini konuk ettik ama sizler seyretmek isterseniz Kültür Park'a hemen gelin diyelim ve aşıklarımızı bir tanıyalım efendim.
Efendim ben Aşık Temel Turabi. Kendim Erzurumluyum. Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan katıldım. Ee, başarılar diliyoruz Tahir Başkanımızın bu güzel çalışmalarına. Gerçekten çok duygulanıyoruz, gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Birazdan bir dörtlüğünüzü alacağız. Buradaki aşığımızı hemen tanıyalım.
Efendim ben Aşık Behram Aktemur, Ardahan Çıldırlı, Ankara'da oturuyorum. Ankara'dan katılıyorum. Çok kıymetli başkanımıza saygılar, hürmetler sunuyorum. Allah emeğini zaya vermesin. Allah gücünü, kuvvetini artırsın. Kültürümüze, Türk milletine bu kültürümüzü yaşattığı için teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Efendim şimdi siz birazdan güzel bir sunum yapacaksınız ama ben buradan şimdi e, bir haftalık akışımızı görebilir miyim? yetmiş birinci günde bugün Aşıklar Bayramı konserimiz var. yirmi sekiz Ağustos Salı günü Konya Büyükşehir Belediyesi Çocuk Korosu burada olacak. yirmi dokuz Ağustos Çarşamba günü Radyo Günleri söyleşimiz var. otuz Ağustos Perşembe günü Zara konserimiz var. Evet, otuz Ağustos Perşembe günü özel bir konser sizleri bekliyor. otuz bir Ağustos Cuma günü Bayram Bilge Toker konserimiz var. Ve yine bir Eylül Cumartesi günü Turgay Başyayla Kültür Park'ta Altın Başak Kültür ve Sanat Etkinliklerinde olacak. iki Eylül Pazar günü Erkan Oğur ve İsmail Hakkı Demircioğlu Kültür Park'ın misafirleri olacaklar. Peki V T R'ye gitmeden önce sizden neler düşünüyorsunuz bu programlarla ilgili? Sizleri dinlemek istiyoruz. Sözü size bırakıyoruz aşıklarımıza.
Peki efendim biz e, Kon T V'nin bütün izleyicilerini Kültür Park'a davet ediyoruz. Ama sazımızla, sözümüzle. Yüz günde iki yüz program olur. Konya Büyükşehir Kültür Parkı'nda iki yüz proje peş peşe gelir. Konya Büyükşehir Kültür Parkı'nda bilenler biliyor işin farkında.
Konya Büyükşehir Kültür Parkı'nda görenler biliyor işin farkında.
Tahir Başkanımın çok emeği var. Konya Büyükşehir Kültür Parkı'nda. Konya Büyükşehir Kültür Parkı'nda. Bin yıllık kültüre hizmetler sunar. Konya Büyükşehir Kültür Parkı'nda. Bin yıllık kültüre hizmetler sunar. Konya Büyükşehir Kültür Parkı'nda.
Evet, aşıklarımıza devam edeceğimizi söyleyelim. İsterseniz bugün İstanbul yolunda çekimlerimiz oldu. V T R'mizi izleyelim. Sizleri Kültür Parkı'na bekleyelim. V T R'den sonra burada olacağız. Bekliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, Süleyman Nerede ekibimiz Konya'mızda gezmeye devam ediyor. Güzel bir manzara, hoş bir görüntü. Hemen size aktaralım bu güzel görüntüyü. Şu anda İstanbul yolu üzerindeyiz ve akan bir trafik var. Peki bu düzenlemeler nelerdir soracağız ama vatandaşlarımız üst geçidimizi kullanıyor. Tebrik ediyorum öncelikle.
O sağ olun, teşekkür ederim.
Canımız için değil mi? Canımız çok kıymetli. Şimdi bu kadar akan trafikte oradan geçmeye ne gerek var?
Yani öyle, evet. Yani çok zordu geçmesi. Çok güzel oldu bence bu üst geçit yapılması.
Sen adın ne?
Aslı.
Aslı, kaç yaşındasın?
yedi yaşındayım.
Peki buradan bizi izleyenlere bir mesaj göndermek ister misin?
Lütfen üst geçitleri, geçitleri kullanalım.
Çak, harikaydı bu da. Peki yolun hangi aşamalardan bu hale geldiğini şimdi inşaat mühendisimiz Hüseyin Bey'den alalım. Hüseyin Bey, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, çok çok sağ olun.
Halk memnun.
Teve, teve, teveccühünüz.
Ne kadar da kullanılıyor. Ben de kullanıldığını görmekten mutluyum.
Ee,
Hüseyin Bey, eski hali yeni hali. Bize biraz bu tabloyu canlandırır mısın?
kontrolsüz olan bütün geçiş noktaları kontrollü kavşaklar olarak yeniden projelendirip yeniden tanzim edildi. Yolun her iki tarafında e, sosyal donatılar ve park alanları inşa ederek bu yolu şu an çoğu üst düzey ülkede de göremeyeceğimiz bir e, modern kent yolu haline getirdi. Trotuarlar, yani yaya yolları yapıldı. Yaya emniyeti ve konforu açısından. Mavi bir bant şeklinde gördüğünüz bisiklet yollarını, bisikletli taşıtların emniyetle seyredecekleri bir bisiklet yolu yaptı.
on beş kilometre boyunca sağlı sollu olarak ve halen bütün şehir kapsamında bu mavi bantı bisiklet yolu olarak teşkil etmeye çalışmaktadır Büyükşehir Belediyesi ve e, Türkiye'de ve dünyada örnek şehirler arasındadır Konya Büyükşehir Belediyesi bu açıdan. Ayrıca e, yayaların emniyeti ve konfor açısından e, üst geçitler teşkil edilmiştir. İhtiyaç olan her nokta e, özel istatistiklerle tespit edilip o noktalara yapılaşmanın devam ettiği bu caddemiz üzerinde yaya geçişleri, yaya üst geçişleri ve ihtiyaç olan yerlerde otogar köprülü kavşağı, e, Kunduracılar Köprülü kavşağı gibi taşıt trafiği içinde gerekli olan alt geçitler inşa edilmiştir.
Evet, İstanbul yolunda devam ediyoruz. Şu anda kampüse yaklaştık ve vatandaşlarımız da bizi takip ediyor. Gençlik Merkezimiz Büyükşehir Belediyesi Kılıçarslan Gençlik Merkezi de kampüse gelmeden önce hemen bizi selamlıyor ve çok güzel hizmetler veriliyor Büyükşehirimizin bu güzel gençlik merkezinde. Şimdi e, kampüse gelmek üzereyiz. Selçuk Üniversitesi kampüsünün tam karşısından da Konya Büyükşehir Belediye'mizin e, şu anda yapmış olduğu üst geçitlerden bir tanesini görüyoruz. Yine e, üniversite ile Bosna Hersek'i birbirine bağlıyor. Birazdan büyük üst geçitten de geçeceğiz. Selçuklu miras mimarisiyle yapılmış olan üst geçidimizden şu anda görüyorsunuz. Öğrencilerimiz de yoğun kullanıyor. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi şuradan da güzel bir görüntü var. Evet efendim, şimdi de otogarımıza geldik. Konya Otogarı hemen arkamızda. İstanbul yolu üzerinde yine çok büyük bir köprülü kavşak yapıldı. Biz şimdi üstünden geçeceğiz. İstanbul yolu boyunca Ladikli Ahmet Hüdayi Parkı sizlere güzel bir görüntü sunuyor. Gördüğünüz gibi. Gelin bakalım yanıma. Nereden nereye böyle?
Ya çarşıdan.
Üst geçidi mi kullanıyorsunuz?
Evet.
Peki nasıl olmuş bu yollar?
Çok güzel.
Beğeniyor musunuz? E bu yollar gelecek nesiller için yapılıyor efendim.
Evet.
Onlar da rahatsın diye. İsimleri alalım.
Durmuş Ali.
Durmuş Ali, aman durma. Durmak yok. Evet.
Bedirhan.
Bedirhan çok güzel bir isim.
Remzi.
Remzi. Bu tarafta mı oturuyorsunuz?
Evet.
Peki güzel oldu diyor mu sizin anneleriniz babalarınız bu parklar, bahçeler, yollara?
Diyorlar. Her zaman geliyoruz.
Ne diyorlar?
Çok güzel oluyor. Evet, her zaman geliyoruz. Çok güzel olmuş diyorlar.
Öyle mi diyor anne babalar? Okullar açılıyor, az kaldı değil mi?
Evet.
Hadi başarılar bakalım, çakın. Evet, İstanbul yolunda kameralarımıza bu görüntüler yansıdı. Aşıklar Bayramı devam ediyor. Şimdi baba ve oğlu misafir ediyoruz bu haber bağlantımızda. Sözü Yağız Ozan'a, sonra da baba Öksüz Ozan alacak. Bakalım onlar neler diyecek bizlerle. Arkasından sizleri bekliyoruz. Ana habere veda edeceğiz.
Konya'ya ulvi nimettir Altın Başak Festivali. Konya'ya ulvi nimettir Altın Başak Festivali. Büyük şehirden hizmettir Altın Başak Festivali. Büyük şehirden hizmettir Altın Başak Festivali. Bütün dünyaya yayıldı Altın Başak Festivali. Bütün dünyaya yayıldı Altın Başak Festivali. Tahir Akyürek icadı Altın Başak Festivali. Tahir Akyürek icadı Altın Başak Festivali. Festivali, festivali, Altın Başak Festivali.
Tamam herhalde. Komutu alalım ve bayram ve aşklarımızı çağıracağız. Hazır mıyız?